Zeytinyağlı taze fasulye yapabilmemiz için 1 kilogram çalı fasulyeye, 2 adet orta boy kuru soğan, 3 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 su bardağı sızma zeytinyağı, 5 adet domates ve 1 su bardağı suya ihtiyacımız var. Öncelikle kuru soğanlarımızı doğrayıp tencereye alacağız. Şöyle yarım ay. Şöyle soğanlarımızı tencereye alıyoruz. Sonra fasulyelerimizi şöyle ikiye bölüp her bir fasulyeyi iki parça ya da üç parça olacak şekilde doğruyoruz. Fasulyenin iriliğine göre. Bu şekilde doğradığımız fasulyeler daha hızlı ve daha lezzetli. Ayşe Kadın fasulyeden de yapabilirsiniz. Ben çalı fasulye tercih ediyorum. Fasulyenizin kart olmadığını anlamak için kart fasulyede bir şişkinlik oluyor. Fasulye içinde oluşmuş oluyor. Bir diğer püf noktası da fasulye kırdığınızda kılçığının olmaması. Bunu hissediyorsunuz zaten. Zeytinyağlı fasulye mutlaka kısık ateşte pişmeli. Ve mümkünse bir gün önceden pişirip ertesi gün tüketmenizde daha fayda vardır. Daha lezzetli. Fasulyelerimizi şöyle boylu boyuna şerit olarak hepsini doğradım. Şöyle hepsini elimle aynı boyda olacak şekilde sıralıyorum. Ve doğradığımız soğanların üzerine şöyle güzelce diziyorum. Şöyle. Şimdi domateslerimi şöyle nohut büyüklüğünde doğrayacağım. Şöyle domateslerimi de doğradıktan sonra suyunu da yitirmeden fasulyelerin üzerine suyuyla birlikte döküyorum. 3 diş sarımsağımı da doğruyorum. Onları da koyduktan sonra bir su bardağı sızma zeytinyağımı şöyle gezdiriyorum. Bir bardak suyumuz var.
Tuzumuzu da en son koyuyorum. Bir tatlı kaşığı şekerimiz var. Şeker kullanmamızın nedeni farklı bir aroma, daha lezzetli bir aroma katması için. Şöyle bütün malzemelerimi kullandım. Şimdi şöyle hafif ıslatılmış yağlı kağıdımı koyacağım. Şöyle yağlı kağıdımı da ıslattıktan sonra her tarafını kapatıp kapağını kapatacağım. Bunu yaklaşık kaynadıktan sonra 1,5 saat hiç ağzını açmadan ocağımızda kaynatacağız. Fasulyelerimiz yaklaşık 1,5 saat kısık ateşte piştikten sonra hiç kapağını açmayıp 5-6 saat bekledikten sonra ya da ertesi gün tüketmenizi tavsiye ediyorum. Afiyet olsun.